NutSpor ekranından yeniden merhabalar. TT ile karşınızdayız. Galatasaray son 16 turunda İspanyol devi Barcelona ile eşleşti. Bu eşleşmeyi Serkan Korkmaz ve Ercan Taner'le sizler için değerlendireceğiz. Serkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ercan abi hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol Ercan abi.
İyiyiz abi, sağ olasın.
Ercan abi bir Türk takımıyla en son 13 Kasım 2002'de oynamış Barcelona. Biz Messi'yi göremedik abi.
Vay be.
Biz Messi'yi göremedik. Şu Türkiye'de bize karşı bir mücadele ettiğini göremedik bu Messi'nin. Ne olacak Ercan abi böyle?
Tabii Messi gitti, Barcelona çıktı diye girebiliriz olaya. Neymar gitti, yine Barcelona çıktı diyebiliriz. Ya şimdi bir futbol takımından çok bir kültürden, bir ekolden bahsedeceğiz. 1899 yılından beri futbol arenasında, spor arenasında, neden spor arenası diyorum? Çünkü kulüp sadece futbol yapılanması olarak bildiğimiz bir kulüp değil. Birçok spor dalını kendisinde barındırıyor. Ülkenin yapısına, İspanya'nın yapısına baktığınızda ve yaşadığı problemler de var. İspanya'da Madrid hükümetiyle bu futbol sahalarına rekabet olarak da yansıyor. Bu yüzden özellikle NTV Spor varken bir zamanlar o Barcelona Real Madrid mücadelelerini uzun süre ekranlara getirmiştik. Unutulmaz maçlar yaşamıştık. Şimdi o zamanki kadroyla bu zamanki kadroya baktığımız zaman Barcelona'nın yeniden yapılanmaya başladığını görmekteyiz. Büyük usta, sahaların büyük ustası Xavi şu anda takımın başında teknik direktör. Yine altyapıdan gelen oyuncular ve dikkat ederseniz Barcelona transferlerinde Aubameyang hariç yine genç oyunculara yönelmeye başladı. 20-21 barajını fazla geçmek istemiyorlar. Buna rağmen tecrübeli oyuncular da alıyorlar. Fakat bu oyuncular genelde gençlere yol gösterici olarak sahnede yer almaktalar. Galatasaray'a gelince tarihinin en kötü günlerini yaşıyor. Şu anda diğer 3 takımımız gibi Galatasaray daha kötü durumda. Asırlık Çınar'da biraz sallantı var. İşte Göztepe maçı en son örnekti. Diyeceksiniz ki bu bir Avrupa Kupası maçı. Ama dün akşam Napoli son yıllarda büyük atılım yapmıştı biliyorsunuz. Barcelona deplasmanda 4 tane gol attı Napoli'ye. Bu şu anlama da gelmekte. Yavaş yavaş düzelen, kendine gelen, La Liga'da şampiyonluğu yakalayamayacak. Ama önümüzdeki sezonlar için ben artık tekrar dev adımlarla geliyorum mesajını veren bir takım var. Galatasaray adına hiç de iyi olmayan bir kura aldı. Gerçekleri konuşalım. Torrent şunu söylemiş, hemen kura çekimi olduktan sonra baktım.
Okuyayım Ercan abi.
Tabii hay hay buyur.
Diyor ki Domenec Torrent 4 yıl Pep Guardiola'nın Barcelona'da yardımcılığını yapmıştı. Barcelona seçenekler arasındaki en kötüsüydü. Son dönemde çok gelişim gösterdiler. Bizim için çok özel bir maç olacak. Çok uzun süreler Barcelona'da çalıştık. Taraftarı olduğumuz bir takım tabii ki de. Elimizden gelen her şeyle Galatasaray'ı savunacağız. Barcelona dünyanın şu anda en formda takımlarından biri. Dün Napoli'ye karşı oynadıkları oyunla neler yapabileceklerini gösterdiler. Bizi çok şaşırtmayacaklar. Ne kadar kaliteli bir takım olduklarını biliyoruz.
Şaşırtmayacakları bir oyun tarzı var zaten. Galatasaray'ın, ya Barcelona'nın zayıf yönlerini biliyorum diyor Torrent de. Galatasaray'ın birçok bölgesi zaten çok zayıf.
Maalesef. Maalesef.
Şöyle başlayabiliriz mesela.
Ya şimdi bu
Birçok bölgesi çok zayıf diyoruz ya. Galatasaray'ın en zayıf bölgelerinden birisi olan kaleci mevkiine Barcelona'nın, yani tabiri caizse yedek takımının yedek kalecisini alarak o boşluğu doldurdu Galatasaray. Bakın yani öyle bir takımla oynuyoruz ki biz bu takımın B takımının yedek kalecisini alarak bir takımımızdaki kaleci rotasyonundaki boşluğu dolduruyoruz.
Rotasyon.
İşte Barcelona'nın oyuncu havuzu böyle bir havuz. Şu anda da ekrana yansıyor zaten o oyuncu havuzu. Kimler kimler var. Bu arada tabii Memphis Depay'ın bir aşil tendon sakatlığı nedeniyle oynamayacak olması var ama hani onun yerine oynayanlar var. Aubameyang genelde yedekti. Son Traore geri döndü.
Adama Traore geri döndü. Ferran Torres var.
Ferran Torres var. Yani gerçekten özel oyuncular var.
Var oğlu var.
Dembele gibi hani taraftarın hem sevdiği hem nefret ettiği bir inişli çıkışlı duygular beslediği bir oyuncuları var. Ama her şeyden önce Barcelona'da Xavi var. Xavi bir sembol isim. Belki Messi'li Barcelona'yı izleyemeyeceğiz ama Xavi'nin teknik direktörlük yaptığı bir Barcelona'yı izleyeceğiz diye böyle kendimizi biraz ayrıcalıklı hissedebiliriz. Ercan abiye ben şeyi söylemek istiyorum. Hatırlarsanız daha Fatih Terim'le Galatasaray'ın yolları ayrılmadan önce Galatasaray'da bir Mart ayı vardı. Mart ayı. Mart ayında Avrupa maçları, Mart ayında Avrupa maçları. Sonra ligde o kadar kötü durumlara düştü ki Galatasaray. Ama Mart ayındaki maçın da bir anlamı kalmadı. Ya ben çok açık söyleyeyim size. Tabii ki çok önemli bir şey Avrupa'da Galatasaray gibi kuruluş metninde ecnebi takımlarla oynamak ve onları yenmek amacı yazan bir kulübümüz için, Avrupa Fatihi dediğimiz bir kulübümüz için, Türkiye'de sadece Galatasaray'ın aldığı bir Avrupa Kupası varken tabii ki Galatasaray kulüp kültürü bu maça çok önem veriyor. Ama inanın ki şu an herkes Çaykur Rize maçını düşünüyor. Bakın size bunu da bir söyleyeyim ben. Evet, bir dünya deviyle Ercan abinin dediği gibi sadece büyük bir kulüple değil, büyük bir ekolle, dünyanın en önemli sadece spor değil, dünyanın en önemli markalarından biriyle eşleşti Galatasaray. Bu bir fırsat.
Şimdi
Pek çok Galatasaray'daki Türk oyuncu, mesela bir Kerem için büyük bir fırsat var. Bir Pulgar için kiralık olarak Galatasaray'da forma şansı buldu. Kendi takımında Fiorentina'da forma şansı bulamıyordu. Şimdi kendisini Barcelona karşısında göstermek isteyecek. Yani her krizi, yani bu eşleşmeye bir kriz gözüyle bakarsak her krizi bir fırsat gibi görmek de mümkün Hakan. Bunları da ben bir belirtmek isterim hemen sıcağı sıcağına.
Serkan çok güzel bir toparlama yaptı.
ama ben bu maçın mesela ilk maçın deplasmanda oynanacak olmasını ben bir avantaj olarak görmüyorum Galatasaray'a.
Ya bu maçı Hakan, şunu söyleyeceğim. Artık bunları unutalım. Ya bu maç uzayda bile oynansa, uzayda
Aynen.
Aynen öyle.
Mars gezegeninin insanlığa açılış töreninde iki takım karşı karşıya gelse şu andaki güç farkıyla Galatasaray pek şansı yok. Bunu söyleyelim. Ama bir oyuncu için Serkan orada çok iyi değindi. Bir oyuncunun iki kişilik oynama kapasitesinin olduğu maçlar vardır. Bu bir sezonda 2 ya da 3 defa olabilir. Galatasaray'da o gün sahaya çıkacak 11, yedek kulübesinde oturanlar dahi 2 kişi oynama kapasitesinde olacaklarını tahmin ediyorum. Ha, elden ne gelir? Büyük şeyler gelmeyebilir ama iyi oynayabilirler. Ortaya bir şeyler koyabilirler. Eğer o günde eyvah rakip Barcelona biz ne yapacağız diye düşünürlerse zaten maç başlamadan daha bugün itibariyle elenmiş oluyorlar. Bugün biz bu programı konuşuyoruz ya, onlar kafalarında biz elendik diyorlarsa zaten olay bitmiş durumda.
Bir de evet Ercan. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Mesela sezon başında Beşiktaş'ın düştüğü durum. Yani müthiş bir kadro kuruyorsun. Herkes diyor ki biz bu gruptan çıkarız, şu olur, bu olur. Birden havalara giriliyor. 0 puan çekiyorsunuz. Şimdi Galatasaray'a bakıyorsunuz. Çok şiddetli bir baskı var aslında Galatasaray'da. Neden? Çünkü Kasım ayından bu yana Galatasaray camiası Mart ayını bekliyordu. Neydi beklemesinin sebebi? Son 16 turundaki rakip, o rakibi geçeceğiz. Hatta başkan işte şey diyordu, biz final yolu işte seviyede olacağız. Ama şimdi bakıyorsunuz tablo hiç parlak değil.
Kötü. Yani bakın Galatasaray Göztepe'yi yendi diye bir pansuman oldu yaraya belki ama oynadığı futbolla yani şöyle söyleyeyim, puan olarak kötü gidişe dur dedi bizim spor spikerinin klişe tabiriyle Ercan abi, ama kötü oyuna dur diyebildi mi Allah aşkına?
Beşiktaş'ın yaşadığı tablo olabilir.
Kötü oyun devam ediyor. Şimdi hani şunu diyebiliyor musun sen? Galatasaray Çaykur Rizespor'u rahat yener diyebiliyor musun Hakan?
Ercan abi diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz.
Hayır.
Bakın geçen yıl 41 puan Kayserispor altındaki 4 takım düştü. Galatasaray'ın son 15 maç performansı ve topladığı puanlara bir bakarsanız, hala ortaya koyamadığı oyuna bakarsanız bir tek Trabzonspor maçının ilk devresi değil mi?
O zaman
Yani onu dışında tutabiliyoruz.
tabii.
Yani Galatasaray büyük bir tehlikeyle de karşı karşıya. Tabii ki Barcelona ile oynayan Galatasaray elinden gelenin en iyisini yapacak. Benim zerre şüphem yok. Pulgar'ı, Peña'sı, Kerem'i, işte efendime söyleyeyim Mustafa Muhammed'i, bak ne büyük fırsatlar barındırıyor içinde.
Gomis. Aslında Arda'nın da eski takımı. Belki ekstra bir motivasyon olur mu? Bilmiyorum yani hani.
Bir fotoğraf çektirebilir maçtan bir gün önce Xavi ile belki.
Tabii. İspanyol basını eğer yer alırsa kadroda bu fırsatı kaçırmaz. Ya bizde spor gazeteciliği anlamında fersah fersah ilerideler. Mutlaka akıllarına o gelecek ama tabii kadroda olursa.
Yani.
Ercan abi kedi geçti önünden Ercan abi.
Aa önümüzden ki. Abi kara kedi geçti galiba ya kura.
Yok, Tekir.
<laughs> Tekir mi?
Tekir değil mi? Tekir.
Çok severim abi. Kedinin kralıdır ya.
Abi Tekir'e de buradan selamlar yollayalım.
Kedinin kralıdır.
Ercan abi.
Adı ne abi?
Tekir.
Adı Gülse.
Gülse ne güzel.
Çok güzel isim. Ercan abi 27 Şubat Rize Spor. Kendi sahasında. 5 Mart Konyaspor deplasmanı.
Evet.
Barcelona,
10 Mart Barcelona deplasmanı.
Beşiktaş.
14 Mart kendi evinde Beşiktaş. 17 Mart Barcelona kendi evinde. 20 Mart deplasmanda Gaziantep Futbol Kulübü. 6 maçlık inanılmaz bir periyoda giriyor Galatasaray.
Bakın şimdi Fatih Terim, belki hani seversiniz sevmezsiniz. Belki bizi izleyen pek çok Galatasaraylı Terim'in gidişine olumlu bakanı var, bakmayanı var. Ama işte Fatih Terim böylesine zorlu bir maç temposunda takımı en azından mental olarak ve kamuoyunu, sadece takımı değil, kamuoyunu ve takımı kendi futbol takımının çıkarı doğrultusunda doğru motive edecek kadar tecrübeli bir isimdi. Şimdi Torrent bunu yapabilecek mi Ercan abi? Baksana maçlara bak. Konya deplasman, Barcelona deplasman, Beşiktaş içeride derbi. Yani ve eğer Rize maçı kazanılamazsa puan cetvelinde 32 puanla böyle duruyorsun.
Evet ya şimdi motivasyon kelimesini Türkiye'de tabii Torrent biliyordur bunu. Teknik direktör olarak kitaplarda yer alır da. Türkiye'de ayrı bir motivasyon gerektiğini herhalde yavaş yavaş öğreniyordur. Hem antrenmanlarda hem de çıkacağı maçlarda. Çünkü batılı teknik direktörlerin kafasında şu var. Bir oyuncu zaten maça hazırlanırken ben hadi aslanım sen bunu böyle yapacaksın, bu hafta sana çok güveniyorum diye Barcelona, Real Madrid veya Arsenal oyuncusuna ekstra bir motivasyon gerekmiyor. Oyuncu zaten iyi oynaması gerektiğini biliyor. Ama Türkiye'ye gelen yabancılar da bizim gibi olmaya başladıktan sonra onlar da hocalarından bu cümleleri duymak istiyorlar. Torrent'in bunları önce bir göz önüne alması lazım. Hakan'ın saydığı viraj zor bir viraj. Lig var.
Ercan abi senin çok
Barcelona maçları var.
uzmanlık alanlarından bir tanesiyle ilgili bir son dakika geldi. Hemen onu da söyleyeyim. Formula 1 yönetimi Rusya Grand Prix'sinin iptal edildiğini açıkladı.
Türkiye mi, İstanbul'a mı verecekler?
Tekrar ediyorum, Formula 1 yönetimi Rusya Grand Prix'sinin iptal edildiğini açıkladı. Rusya sportif alanda bir yaptırımda motor sporlarının zirvesinden geldi. Formula 1 yönetimi 23-25 Eylül'deki Rusya Grand Prix'sinin takvimden çıkarıldığını açıkladı. Bilginiz olsun.
Ya şimdi
Şimdi biliyorsunuz tabii bugün resmiyet kazandı.
Son dakika.
Daha önceden de konuşulmuştu ama 28 Mayıs'taki Şampiyonlar Ligi finali de St.
Tabii.
Petersburg'dan alınıp Paris'e, Stade de France'a verildi.
Paris'e verildi.
Bunlar tabii spor camiasının da savaşa karşı koyduğu bir tavır olarak önemli.
Tavır. Tabii ki.
Ama yani şu anda hani biz tabii ki konumumuz gereği bu durumu izliyoruz.
Tabii.
Şu anda ben bu kura çekiminden önce İnşallah kimse ölmesin.
İnşallah en kısa sürede bu saçmalık, bu savaş olayı son bulur. En kısa sürede son bulsun.
Hangi çağda yaşıyoruz ya?
Asla.
Ne savaşı ya Ercan abi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani sevgili Ercan abi mesela bu konularda hepimizden daha duayen, yıllarca medyanın içinde kaldı.
Çok savaş gördü falan.
Hayır, birçok savaş muhabiri arkadaşı vardı. Mesela ben hala Mete abiyi seyrediyorum mesela evde olduğum zaman.
Çubukçu.
Tabii ki yani dediğim gibi ben inşallah bu sorunun dünya üzerinde bir an evvel son bulmasını diliyorum. Dönelim Ercan abi. Domenec Torrent'in Barcelona'da 4 yıl çalışması, bir Katalan olması, ekstra bir motivasyon, kendini daha çok gösterme isteği. Yani bunlar etkili olur mu takım üzerinde? Yani Galatasaray'da evet ışık yok, onu net bir şekilde görüyoruz.
Barcelona ruhunu yaşamış, Barcelona kulübüne hizmet etmiş bir teknik adamdan bahsediyoruz. Ama şu var. Arada bir güç farkı var. Ne kadar iyi tanırsan tanı Barcelona'yı, kulübü, oyun sistemini, arada güç farkı var. Bunun ben müthiş etkileyeceğini pek sanmıyorum. Tamam, doğrudur, Torrent Barcelona'ya hizmet etmiştir. Kendisi de basın toplantısında söyledi geçtiğimiz hafta. Ben bir Katalanım dedi. Ya kulübün özünden çıkmış. 4 yılda hizmeti. Onlar ekstra puanlar. Ama nereye kadar arkadaşlar? Bir yerde duruyor. Hani dur işareti var ya trafikte. Sahada da dur işareti olacak büyük bir ihtimalle.
Evet yani biraz kötü bir kura.
Ya ben şimdi kura çekiminden önce biraz hazırlık yapmıştım. Hani yayına gireceğiz Ercan Taner gibi önemli bir isimle biraz hazırlık yapalım falan derken hani şeye çalışmıştım. Biliyorsun abi UEFA sıralamasında 19.luğa geriledik.
Maalesef.
2023-2024 sezonundan itibaren Avrupa'ya gidecek takım sayımız 5'ten 4'e düşecek. Ve bunlar bir tane ön eleme oynayacak.
Evet.
Bayağı bir ön eleme oynayacak Şampiyonlar Ligi temsilcisi adayı. Bir de 3 tane Konferans Ligi. Aradaki UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz olmayacak bu şekilde biterse sıralama. Yani böyle büyük bir tehlikeyle de karşı karşıya Türk futbolu. Ben de cümleleri hazırlamıştım kendimce. İşte Galatasaray'ın bu turda elde edeceği başarı Türkiye için çok kritik olacak falan diyordum ama Barcelona çıktı. Yani artık o hesapları da bırakmanın zamanı geldi. Türk futbolu sadece finansal anlamda değil, sportif anlamda da büyük bir çöküşün içinde, artık herkesin takkeyi de önüne koyması lazım.
Evet.
Sadece Barcelona ile eşleştik diye söylemiyorum bunu yani.
Kesinlikle öyle. <clears throat> Hayır hayır.
Tabii ki. Tabii ki.
Naklen yayın gelirleri 3'te 1'den aşağı düştü Ercan abi.
Ben sana kesinlikle ben sana katılıyorum. Çok iyi bir yerde konuyu açtın Serkan. Sisli, kapkaranlık denizler vardır. Orada yolunu kaybedersin, bir türlü çıkamazsın. Kaptan uğraşır uğraşır olmaz. Sonra gaç diye bir ses duyarsın. Bir bakmışsın kayalıklara bindirmişsin. Makine dairesi su alıyor. Şu anda bizim makine dairesinde Türk futbolunun su alınmış durumda. Önce o suyu bir kesmemiz lazım. Yoksa bu gemi batacak. Bu geminin batması takımların değil, hepimizin de bundan etkilenmesi demek arkadaşlar. Çok zor bir durumdayız. Serkan'ın örneği mükemmel.
Çok haklısın abi.
O gelirler ne olacak? Hangi hallere düştü? İhale yapılıyor. İhaleden sonra tekrar bir düzeltme yapalım deniyor. Tekrar bir konuşalım deniyor. Tekrar konuşuluyor. Ya Süper Lig'in geldiği hale bakın. Adı Süper Lig. Gemi su alıyor. Lütfen herkes, futbola hizmet eden herkes, bizler dahil bu şapkayı, başımızda şapka yok, çıkaralım, şöyle bir masaya koyalım, diyelim ki biz ne yapıyoruz? Ne olacak bu işin sonu? Teknik direktöründen top toplayıcısına, gazetecisinden televizyon yorumcusuna, evde maçı seyreden, statta maçı seyreden seyircisine kadar bir kendimize gelelim. İnanın bu gidiş gidiş değil.
Kesinlikle katılıyorum Ercan abi. Şunu ama bak şunu da
Bravo işte Ercan abi gibi abilerimiz sayesinde onların öncülüğünde bak burada birkaç teknik adam da çıkmalı. Gönül ister ki Fatih Terim de öne atılsın, Şenol Güneş öne atılsın, Mustafa Deniz de öne atılsın.
aynen öyle.
Hep böyle milli takım görevleri veya kulüp görevleri için öne atılmasınlar. Bak Ercan Taner burada taşın altına elini koyup tehlikeye dikkat çekiyor. İşte böyle ağabeylik yapacak insanların öne atlaması, bizim de onların arkasından gitmemiz lazım.
Ama Serkan abi şimdi şöyle, Ercan abinin her zaman arkasından gideriz.
Neredeler abi?
Gitmekten gurur duyuyoruz. Ama şimdi mesela şöyle bir durum var. Hamit Altıntop'u mesela göreve getirdiler. Bence çok da iyi bir planlama yapıyor.
Bence de katılıyorum. Ben Hamit'e güveniyorum.
Ama şimdi hayır mesela bakıyorum, bence Hamit'in izinden gitmemiz lazım.
Bravo.
Çünkü adam mesela Bayern Münih'te oynamış, Bayern Münih'te görev almış, Real Madrid'de oynamış, Galatasaray'da oynamış.
Onun koordinasyonuyla hareket ederim ben mesela. Aynen.
Ya sadece büyük kulüplerde bir futbol geçmişi olan, kendisini çok iyi geliştirmiş bir futbolcu, eski futbolcu şu anda idareci olarak milli takımda bizim bunun peşinden gitmemiz gerekirken bizim başkanlarımız sahaya inip hala hakem dövmeye çalışıyorsa biz bir arpa boyu gidemeyiz.
Aynen. Çok pardon. Çok pardon Ercan abi. Sana sözü bırakmadan önce bir araya gireceğim. Fatih Terim'in Bodrum'da kavga ettiği adam kebapçıydı değil mi? Kebapçılık çok güzel meslek. Keşke kebapçı olsam. Bak onu ayırıyorum.
Ki kardeşi de çok sevdiğimiz bir abimiz.
Kebap, evet çok da severim. Kebaplarını da severim bu arada. Ama yani çok çirkin bir olaydı da hani onu deşmek için söylemiyorum.
Tabii tabii.
Bir kebapçıya mı güveniyorsunuz? O da Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiydi arkadaşlar.
Kebapçıya mı güveniyorsunuz? Müteahhite mi güveniyorsunuz? Benim asıl yani o eğitimini aldığım şey inşaat mühendisliği.
Tabii.
Hani meslekleri küçümsemek için söylemiyorum. Yoksa dediğin kariyere sahip Hamit Altıntop'a mı güveneceğiz?
Tabii ki Ahmet'e güveneceğiz.
Tabii ki Hamit Altıntop'a güveneceğiz.
Hamit
Peşinden gitmemiz lazım.
Altıntop'un bir röportajını okudum. Mükemmeldi. Ne diyor biliyor musunuz? Ligin fotoğrafını çekmiş. Dünyanın diyor en temposuz ligi. Taktik anlayışı zayıf. Oyuncularla Avrupa'da üst düzeydeki oyuncular arasında dağlar kadar fark var. Şimdi bunlar doğru ve acı gerçekler. Buna inanalım. Diyelim ki biz bunu nasıl düzelteceğiz? Destek verelim. Bu başka türlü olmaz. Ya şimdi oyunculara sorarlar ya maçtan sonra hedefiniz nedir diye. Avrupa kupalarına katılmak. Ve sevgili kardeşim, Avrupa kupalarına katılıyorsun da ne oluyor? Ya bir ön elemede eleniyorsun ya da birinci turda elenip gidiyorsun.
Hiçbir şey.
Bu nasıl hedef? Hedefim çeyrek final. Hedefim yarı final. Ben düzelmeliyim artık. Ben teknik direktörüme inanmalıyım. Antrenmanlara tam profesyonel olmalıyım. Sistemime inanmalıyım sahaya çıktığım zaman. İşte o zaman futbolumuz seyredilir hale gelir. Ya birçok maçı insanlar artık seyretmiyor. Çünkü oyun yok. Zevk yok. Ya bir bakıyorsun Premier Lig'de millet futbol şovu yaparken, Bundesliga'da gol şovu varken bizde ne var? Yerde yatma şovu var. Hakeme itiraz şovu var. Hakemlerin büyük hataları var. Teknik direktörlerin maçtan sonra önce yaptığı garip açıklamalar var. Böyle mi ilerleyeceğiz? Tabii ki hayır. Bunların hepsinin değişmesi lazım. İsteyen bunu değiştirir.
Kesinlikle. Ercan abi bir de mesela sen diyorsun ki çok güzel bir örnek verdi Ercan abi. Dedi ki Barcelona gençleşiyor. Şimdi herkes diyecek ki Dani Alves aldı işte öyledir böyledir. Hayır. Baktığın zaman gerçekten çok genç bir kadro kurmaya çalışıyor. Aubameyang ekstra bir futbolcu. Ama
İyi de o takımda Pique de oynuyor. Kart cezası nedeniyle oynamadı son maçta.
tabii ki. Hayır hayır.
Busquets de oynuyor. Yani sadece gençleşme diye bakma. Kendi yetiştirdiği oyuncular zaten Busquets'te, Pique'de.
Kadro bu.
Yani onlar da yaşlı diye kıymetsiz değil ki.
Tabii ki öyle Serkan abi.
Hani ya bu gençleşme işini ben çok yanlış buluyorum.
Hayır ama yani şu anda mesela hatırlıyorum. Real Betis'ten aldıkları bir tane
Barcelona seviyesinde bir takım gençleşmeye falan bakmaz. Maç kazanmaya bakar Hakan.
Ferran Torres'e mesela çok büyük bir bonservis bedeli verdiler. Manchester City'den aldılar.
Yani mesela.
İşte Betis'ten aldıkları bir stoper var. İşte Lenglet mesela bence bayağı iyi bir stoper. Yani adamlar sevgili Ercan abinin söylemiş olduğu gibi altyapısından yetişen Adama Traore'yi geri aldılar. Adamlar bir planlama dahilinde bugün meyvelerini yemeye yavaş yavaş başladılar. Seneye daha iyi olacaklar.
Şu an muhteşem top oynuyorlar. Bak sadece dün akşam Napoli'yi 4-2 yenmediler.
Tabii tabii.
2 hafta önce de Atletico Madrid'i 4-2 yendiler.
Şimdi
Atletico Madrid'i 4-2 yendiler. Gol yemeyen Atletico Madrid'i 4 attılar.
meyve yemeye başlıyorlar. Şimdi meyve yemeye başlıyorlar.
O Jordi Alba'nın attığı bir gol var orada mesela.
Galatasaray'a bakıyorsunuz.
Mükemmel bir gol. Gözünüzün önüne getirin. Voleyle.
Ercan abi.
Eski Barcelona günleri. 3 pasta gol.
Evet.
Ercan abim,
Şu an çok iyi top oynuyor Barcelona.
şöyle bir gerçek var. Senin söylemiş olduğun gibi bir yapı kuruluyor. Eldeki futbolcuları tuttu. Belki seneye onlarla da yollar ayrılacak bazı isimlerle, işte Alba'sı olur, Pique'si olur, ayrılır ayrılmaz şey olarak söylüyorum. Fakat Galatasaray mesela sezon başında bir yapılanmaya gitti.
Ya
Morutan, Cicaldau, Berkan, işte verilen bonservis bedelleri ortada ama menajerlere para verilmedi.
yediğimiz linçle kaldık ya o zaman biz yapılanma mapılanma derken.
Yo hayır ama yani şimdi şöyle bir gerçek var. Mesela şimdi Barcelona'da 4 sene çalıştığı için Torrent'e güvenen Galatasaray taraftarı Torrent'in mesela şu lafına güvenmiyor. Morutan yetersiz, Galatasaray'ın futbolcusu değil lafına güvenmiyor mesela.
Ya bunu söyleyen sadece Torrent değil ki.
Ben güveniyorum.
Bu haftalardır futbol kamuoyunda tartışılan bir konu. Ya Morutan oyuna koyacağı ağırlık nedir? Fiziki yeterliliği nasıl? Ya Morutan bir Türk futbolcusu olsa, adı Murat olsa Galatasaray'da 11'de başlar mı? Başlamaz. Derler ki fiziki kötü, yeterli değil, oyuna ağırlığını koyamıyor. Biraz daha süreye ihtiyacı var. Fiziğini geliştirmesi lazım. Birebir de bazı iyi hareketleri var, devamını getiremiyor. Koordinasyonunda bu yüzden zayıflık var. Bunların hepsi tartışmaya zaten açıktı. <coughs>
Kesinlikle öyle ama tabii ki tek beklentimiz çok zor bir kura, çok iyi giden bir Barcelona.
Ama bir fırsat diye de düşünmek lazım. Özellikle bireysel performanslarda oyuncular için. Torrent için de bir fırsat Hakan.
Tabii.
Torrent için de bir fırsat.
Ya şimdi şöyle bir şey de var.
Yani bu aralara serpiştirilen Konya Beşiktaş arasında serpiştirilen Barcelona Galatasaray maçı, ondan sonra oynanacak rövanş maçı bir hafta sonrasındaki o iki maçın varlığı Galatasaraylı futbolcuların hatta teknik heyetinde kendilerine şöyle bir çeki düzen vermeleri, bir standart yükseltmelerine sebebiyet verebilir. Ha Galatasaray eler elemez onu bilmem.
Serkan abi bak çok enteresan.
Elemeyecek, eleyemeyecek büyük ihtimal.
Mesela bir izleyicimiz Yılmaz Uçar diyor ki Morutan neye göre Galatasaray'ın oyuncusu değil? Futbol sadece fizik oyunu mu? Oyuncunun oyun zekasına hiç mi bakmıyorsunuz? Ben demiyorum. Torrent diyor ki yetersiz.
Hala Morut sancılar var Galatasaray'da.
Evet bak ama bak Torrent'in açıklaması bu.
Çok enteresan.
Torrent diyor ki yetersiz.
Çok ilginç. Yani
Yetersiz diyor. Galatasaray seviyesinde futbolcu değil diyor.
bu çok değişik bir şey yani.
Ben fizik, işte oyun anlayışı falan demiyoruz biz. Bunu söyleyen Galatasaray'ın teknik direktörü. Hani İspanya'da hiçbir maçı almıyor zaten.
Kadroya da almamış son maçta zaten yani.
Adam kiraya verilsinden devre arası İzmir'e götürmedi.
Hayır kadroya almadı diyorum ya. Götürmedi, İzmir'e götürmedi.
Yani adam yetersiz buluyor.
Şimdi Hakan, dünya devi kulüplerin scoutları var biliyorsunuz.
Yapacak bir şey yok.
Diyelim ki Morutan Galatasaray için büyük bir şans transferi oldu ve aldılar.
Evet.
Galatasaray için en büyük transfer o konuda kimdi biliyor musunuz? Ribery'ydi.
Kaç sene daha sonra Bayern Münih'te neler yaptığını biliyoruz. Diyelim ki Morutan Hacı kalitesinde bir oyuncu. İnanıyor musunuz ki siz onu herhangi bir Türk takımının transfer edebileceğine? Bir bakmışsınız Morutan
Yedirirler mi?
Şimdi
Arsenal'de, bir bakmışsınız Morutan Bayern Münih'te. Hemen o anda piyasa yükselir. Siz de Morutan'a el sallarsınız apronda uçağa binerken.
Ercan abi şimdi şöyle düşünüyor.
Maalesef bu işler böyle.
Ama şimdi taraftarın haklı olduğu nokta da şu. Diyorlar ki Morutan yetersiz de Ömer Taylan, Ömer Bayram, Taylan birçok isim sayıyorlar. Bunlar yeterli mi diyorlar. Ama hocanın görüşü. Sonuçta biz oynatmıyoruz bunu. Hoca oynatmıyor işte. Yapacak bir şey.
Yani yaklaşık
Ya kadroya almıyor.
Adam böyle gördü.
Oynatmayı bırak, kadroya almıyor.
Kadroya almıyor.
o oyuncu geldiğinden beri yaklaşık 45-50 Galatasaray transfer yaptı. Kimisi tabii Falcao gibi hani zamanında çok iyi şeyler yapmış işte ve kendini kanıtlamış, iyi kariyere sahip oyuncular oldu. Ha, bekleneni verenler oldu, veremeyenler oldu. Mesela Sneijder verdi, Drogba beklentiyi karşıladı. Belki maliyetleri yüksekti. Ama bakıldığı zaman pek çok Türk takım gibi Galatasaray'da scout ekibiyle böyle no name isimler seçti. Hani sözde Avrupa'da biraz isim yapmış isimler. Bunların kaçı beklentiyi karşıladı? Karol Şen nerede oynuyor?
Karşılayamadı.
Gayet iyi oynuyor gerçi.
Kayseri'de.
Mesela bakın beni bir tek yanıltan, en çok yanıltan Alex Telles olmuştur. Hala da çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bak.
Enteresan bir oyuncu yalnız.
Yani tabii özellikli bir oyuncu. Hani ben kötü diyemem. Haddim de değil zaten Ercan abi. Ama hani benim üzerinde yanıldığım, en çok yanıldığım isim Alex Telles oldu mesela Galatasaray'ın bu süreçte gelen 50-60 tane yabancı oyuncu içinde. Yani bu paralar bu oyunculara verildi. Geçen gün açıklıyor Burak Elmas mesela, diyor ki menajerlere verilen paralar. Tamam, peki bonservislere verilen paralar? Sonuçta kulübün kasasından bir takım paralar kürekle çıkıyor. O paralar nerede, kimler tarafından paylaşılıyor bilinmiyor.
Bilinmez.
Hangi isimle çıktı? İmaj hakkı mıdır, menajerlik midir, bonservis midir, bilmem ne midir ben onu bilmem. Sonuçta çok pahalı ve çok kötü transferler yapılıyor. Slavia Prag gibi bir takımın tek tek oyuncu oyuncu ele aldığında, bitireceğimizin farkındayım ama ele aldığında Fenerbahçe'nin oyuncu kalitesiyle kıyaslayabilir misin? Taş gibi top oynadı adamlar.
Kesinlikle değil.
Taş gibi top oynadı adamlar.
Ama takım oyunu diye bir cümle var.
Futbol oynadılar.
Takım oyunu diye bir cümle vardır bu oyunda.
O zaman yayını şöyle kapatalım. İnşallah Arda Gülerler gibi, Emirhanlar gibi genç kardeşlerimiz inşallah daha çok izleriz.
İnşallah. Allah nazardan saklasın.
Takımlarımızın ileriki yıllarda futbolculardan daha iyi faydalanmaları, daha da çok genç oyuncumuzun gözümüzün pasını silmesini dileriz. Ercan abi çok teşekkürler. Yarın birlikteyiz Ercan abi.
Serkan görüşürüz.
Yarın birlikteyiz Beşiktaş maç sonunda.
Yarın
Görüşürüz abi.
öyle mi?
Evet.
Senden aldım haberi.
Teşekkürler Ercan abi. <laughs> Serkan abi sen de akşam yine birlikteyiz.
Birlikteyiz Trabzon Kayseri maçı sonrası.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok güzel maç olacak inşallah.
Serkan'la da pazartesi birlikteyiz galiba.
Bol gol.
Evet abi, pazartesi Sporting.
Abi hepsinde ama maalesef sana üzücü bir haber vereyim.
Oo.
Utku burada abi.
Utku'yu çok severim ben.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum abi. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Evet değerli izleyenler, TT'nin sonuna geldik. NutSpor'a abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakal.